Emekliler için büyük gün geldi çattı. Emeklilerin hem bayram ikramiyeleri hem de maaşları hesaplara geçmeye başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yaklaşık 12 milyon emeklinin bayram ikramiyelerini yatırmaya başladı arkadaşlar. Bayram ikramiyeleri SSK emeklilerine 13-14 Temmuz'da, yani bugün itibariyle emekli sandığı kapsamında olan emeklilere 15 Temmuz'da, Bağkur emeklilerine de 16 Temmuz'da ödenmeye başlanacak. Gerçekten güzel haberler. Emeklilere %8.45'lik zam her ne kadar az gibi gelse de ikramiye zammıyla beraber aslında bir nebze iyi diyebiliriz. Peki hangi emekliler bayram ikramiyelerinden yararlanabilecekler? SSK, Bağkur ve emekli sandığı emeklileri, şehit yakınları ve gazileri, ölüm aylığı alanlar, vazife ve harp malulü aylığı alanlar, er ve erbaşlar, geçici köy korucuları, şeref aylığı alanlar, şampiyon sporcular, Kore, Kıbrıs İstiklal Savaşı gazileri bu ikramiyelerden yararlanabilecekler arkadaşlar. Tekrar edelim, zamlı bayram ikramiyeleri bugün itibariyle hesaplara geçtiği, emekliler paralarını hesaplarında görebilecekler ve maaş günlerinde de emekliler %8.45 zamlı emekli maaşlarını hesaplarında görmeye başlayacaklar arkadaşlar.